Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sen yoksan bir adım gerideyiz. Keyifli seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Bugün ormanda Alucard aldım. Oynayacağım. Ee, rakip bu şekilde oldu. Fena değiliz. Doğru hamlelerle oyunu kazanabiliriz. Red'den başlayalım. Şu yukarıdaki bıcırığı da alırım herhalde. Ondan sonra bir yengeç denerim. Blue, A D C falan diyecektim. A D C düştü. Ben düşürmeden kendisi düştü. Düşene bir de biz tekme atar mıyız? Atabiliriz. Kanka tamam, geliyorum, bekle. Geldim. Teşekkür ederim her şey için. Her şey için teşekkürler. Geldim. Buna bir pençe atarım. Ee, ikinci baltayla başlarız. Kanka desteklerseniz keseriz. Ben ne saçma hasar yedim ya. Alt üstü Kagura'nın Q'sunu falan yemişimdir. Bu kadar hasarın ne manası var? Ve ben bütün ormanları kestiğim halde daha nasıl yirmi dört oluyorum ya. <clears throat> Güzel sıkıştırıyorlar. Of. Çok zor kurtulduk. İki, iki asist kaldı ama boş ver yani, hiç sıkıntı yok. İki asist kalsın. Az kalsın ölüyorduk. O güzel pozisyon yarattı kendimize de. Şimdi şu ormanları falan dönelim. Ya bu can yakar ya. Baksana tipe. Kanka bir çık gider misin? Kanka bak beni kovalıyorlar. Ya <laughs> Kagura niye saçma bir hasarı var ya? Bir Q'da yarı can olacak neredeyse ya. Ona özel bir şeyler çıkmak lazım. Bence orada ölmem lazımdı. Bayağıdır Alucard oynamıyorum. Hani hasarını tam kestiremedim. Orada kesebileceğimi düşündüm ikisini ama maalesef. Olsun, sıkıntı yok. Kötü bir başlangıç olmadı hala bizim için. Çözebileceğimizi düşünüyorum. Kanka oradan çıkar mısın? Şey sana doğru geliyordu.
Şimdi bir change'e inelim. Change sıfır bir bir. O arada tabii kaplumbağayı kaptırdık. A D C'ye çok baskıladık. Baksana A D C'ye. Rakip farmda hala birinci sırada. Ki benden de fazla yani. Saçma bir hat, olay yani. Kesinlikle saçma. Bak kaç kere düşürdük şimdi. Nasıl hala farm var? Oğlum benim hasar niye yetmiyor? <laughs> Alo. Hasar. Yeter misin? <laughs> Oğlum nasıl vuramıyorum? Niye hiç vuramıyorum? Adama üç beş tane skill attım. Ultinin hasarını vurdum. Bana mısın demedi ya. Bu kadar güçsüz mü Alucard şu an? Ben anlamadım. Ölmeyin aman. Ya küfür edeceğim şimdi. Ölmüyorlar ya. Bende kalmıyor. <laughs> Çok sinir bozucu bir başlangıç. Bunu çıkacağım. Ölmüyorlar, hasar yetmiyor. Bu kadar mı dandik çar şu an ya? Bu çoğunun ultisi falan. Change falan şuralarda. Sıkıntı yok. Ee, kaplumbağayı almayı deneyeceğim. Ama ondan önce <laughs> kaçtıkları canlara bak ya. Lan bir tane de kill bana kalsın, hasar hiç yok ya. Çok saçma. Ya kötü bence oynamıyoruz. Yani hasar yetecek zannediyorum. Devam ediyorum. Ha öldü ha ölecek. Adama sanki on on vuruyorum. Öyle bir hasar dengesi var.
Bir kulesini tutuyorlar. Yukarısı aşağısı açıldı. Farm farkı ne durumda? Çok açılmış. Oğlum ben değilim herhalde oyunda. Yani madem bu kadar farm farkı açıldı. Niye hasar vuramıyoruz kardeşim? Ben vuramıyorum daha doğrusu. Hiçbir şekilde yetmiyor. Şurayı da alalım ayaküstü. Onu da ben alamadım diyecektim de bari o geldi bana. Bu bitti. Bununla devam edelim. Aslında ikinci bir şey söylemiyorum. Ben umutsuzluk alacağım ya. Hani çok saçma bir şekilde şey değiller. Kesinlikle. Hani böyle sağlam pikleri yok şey olarak. Dayanıklılık olarak ama hasarım yeterli kalmıyor. Şu umutsuzlukla birlikte o eksik gördüğüm hasarı tamamlayabilirim. Şimdi kanka benim Blue'yu al. Ben ormancıyım. Yani niye şimdi sana Blue salacağım dakika sekiz. Şimdi bizimkiler baskı kuracaktır. Orada oyun kazanmayın ya. Dur birazcık duruyor, dolaşalım, bir şeyler yapalım. Çar hasarı böyle otursun. Keyfine varalım. Saçma sapan oyun dönüyor ya. Farm farkı. O değil de farm farkına bakarken ee, Lord şey Kaplumbağa Lord olmuş, farkında değilim. Ya ben erkenden şu an hiç anlamak istemiyorum. Çünkü Change var. Tutar orayı. E, gerçi oyunda uzasın ya. Alsak mı? Herhalde Atlas ultisini atmıştır. Yetişemedim. Yok, yetişemiyorum. Güzel fight çıkardık. Ama e, yetişemedik. Change'e yetişseydik sıkıntı olma, daha iyi olurdu. Tamam alalım kardeş, alalım. Kudurdum Lord diye, Madara diye. Evet şimdi şuradaki ormanı alırım. Sonra gidip rakip Blue'yu dızlarım. Planlarım bu yönde. Ben savaş yakışır bu çara da e, hasarını eksik bulduğum için ikinci baltadan da e, o can çalmayı tamamlayacağımı düşündüğüm için Kule altına gelemeyiz. Atlas hani ne kadar geride olsalar da Atlas'ın bir oyunuyla kazanabilirler de Atlas ne kadar boş ulti attın ya. Kanka bir dakika çıkabilir miyim? Tamam. Lan neye öldüm? Çıkmamış mıydım? O değil de kulelerden yediğim hasara bak. İyi can çaldım o zaman ha. Vallahi iyi can çaldım. Şuraya bak. beş, altı, yedi, sekiz buçuk K kadar bir hasar yedim. Peki benim canım ne kadar? altı K'ya yakın bir canım var. sekiz buçuk K hasar yedim. Güzel tanklamışız. Ya daha doğrusu güzel can çaldım. Bu ayar çıkmış mı? Çıkmış. Çıkmasına rağmen can çaldım. Kanka benim ormanımı rahat bırakır mısın? Haram zıkkım olsun bana. Şimdi şunu çıkayım. Ne bir tık önceden alalım. Oyun tema bırakmayalım. Altın farkı kapanmadan stabil bir şekilde devam ediyorum. Şimdi Mia üç item. Beni keserse zaten saçmalık diyecektim. Olmadı öyle bir şey de bizim takım satmış. Satış koymuş. Güzel haber mi desem? Biraz oyun uzasın ya. Hemencecik bitmesin. Yani satışı da abartmaya da pek gerek yok aslında. Ben şurada beklesem kimse gelmez. Base attılar. Ee, Blue'ya doğru gidelim. Görüş aldılar. Ya bu görüş biz kullandığımız zaman güzel de onlar kullandığı zaman hiç güzel bir icat değil ya. Atlas'ın ulti kullanmasını bekliyorum. Kanka of. Ben hala ulti kullanmadım. Teşekkür ederim. Yani bir saattir desteklemediğiniz ve şimdi desteklediğiniz için. Kanka oğlum. <laughs> Atlas'a bak, kamikaze saldırısı yaptı ya. Oğlum bak şurada başladılar kovalamaya. Şurada bir yerde. Şurada bakayım, evet bunların ikisi şimdi öldü. Üç kişi falan, üç, bizim takımdan üç kişi. Ben buradan koştum, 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 koştum. Bunlar hala buralarda. Şurada geldiğimde desteğe geldiler. Allah razı olsun. Takım savaşından korkuyorlar şu an herhalde, anlamadım. Şey, şu an ben ne hasarı yani şu aslında parlak zırh. Parlak zırh, parlak zırh.
Parlak zırh. Kagura için. Parlak zırh. Savunma. Parlak zırh çıkacağım. Bekle kanka. Geleceğim. Bir saniye bekle, geleceğim. Belki Kagura kutlarız. Kanka senin için item çıkıyorum. Tabii change de var bu işin içinde. Layla da yukarıda toplamış ha. Helal olsun. Yani bir saattir takım savaşı yapacağız. Yapmadılar. Orada kopardılar olayı. Yani çözemedim mi Alucard'ı? Hani hasarı iyi mi değil mi, böyle bir standdan çıkıp böyle bir ve üç falan yapsam ee, çözebilirim ama tabii Atlas'ın ultisini, ultisini de yememem lazım bu sırada. Ee, şunu çıkacağım şimdi. Kanka ne alaka ya? Ya neredeyse olacaktı da Atlas. Yani beni mi bekledin? Orada bir canına kadar bekledin de bana multi attın gerçekten. Orada bir cana kadar bekledin, bana ulti attın. Sana helal olsun ya. Bana ulti atmak için ulti bekletiyor ya. Ölüyordun oğlum, kaçıyordun son anda, dedim gireyim onu da keserim falan. Orada kaçırmışımdır, ulti atmıştır. Zaten ölecek. Beni beklemiş ya. Vallahi bir şekilde Atlas'ın ulti attığından emin olduktan sonra o araya falan girerim. Yoksa çok zor. Benim öyle bir hayvanistan yememem gerekiyor. Sonunda intikam alındı.
Double kill.
Güzel, ikide iki. Yakalar mıyız? Yakalar mıyız? Yak- yakalayamadık. Ama Atlas'tan intikamımızı aldık diyebiliriz. Öyle bir şey söz konusu olabilir. Açamadık kuleyi. Mid'den falan ittirseydiniz bari ya. Lord'u çok rahat tutabiliyorlar ya. Oğlum bir dur lan, bir dur. Saldırı hızı çıkmıyor değil mi? Oğlum nereden vuruyorsun ulti? Şuradan şuraya mı vurdu ulti? Ben mi yanlış fark et- gördüm? Bir haritaya bakıyordum. Bir şey oldu. Bir baktım canım az oluyor. Change'in ultisi de yiyor.
Initiate retreat. Okay.
Kanka Lord.
Launch attack. Understood.
Ya Change çok rahat tutar orayı ya. Çok güzel. on numara bekledim orada. Yemin ediyorum dedim bu çavular arkadan gelecek. Ben de onlara zıplarım. Hazır Atlas'ta uzaklaşmışken onlar. Güzel bir final oldu. Ben Change'in eline sağlık. Güzel def yaptı. Yani akıllı oynadı çok uzaklardan falan ama çözdük bir şekilde sağ olsun. Sattılar mı diyeyim artık. Ya Alucard güçlü mü değil mi bilemedim. Yani oyun başı gerçekten hani adam ha öldü dedim bir can falan sürekli kaçtılar. Hasar yetmedi. Hasar yetmediği için gereksiz ben öldüm falan derken bir şekilde oyunu buralara taşıdık. Hilda'nın da eline sağlık. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.